Kılavuz Mahallesi muhtarımızla birlikte Kılavuz Tekke Caddesi'ndeyiz. Bu bölgedeki en büyük sorunumuz yağmur hatlarıydı. Yaklaşık 4000 metre uzunluğunda biz bu bölgede yeni yağmur hattının döşemesini gerçekleştirdik. Bunun dışında bu bölgedeki en büyük sorunlardan birisi de asbestli ve PVC'li eski borulardı. 3000 metre uzunluğunda da bu boruları tamamıyla polietilen borularla değiştirmiş olduk. Öncelikle altyapı çalışmalarımız hayırlı olsun. Tabii hep söyledik, altyapıyı yapıyoruz ama üst yapıyı da tertemiz bırakacağız dedik. Bu bölgede ara sokaklarla birlikte Tekke Caddesi, hatta Yukarı Tekke Mezarlığı'nın iç alanlarına kadar asfalt çalışmalarımızı şu an itibariyle tamamlıyoruz. Yaklaşık 3500 metre uzunluğunda da bir alanda biz asfaltı yeniledik. Hem mahallemize hem de şehrimize hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi başkanım, Allah razı olsun. Emeklerinize sağlık. Söz verdiniz. Sözünüzü tuttuğunuz için Allah sizden razı olsun.
Muhtarım, biz de teşekkür ediyoruz hem sizlere hem mahallemize.
Ne demek başkanım?
Altyapı zor iş. Arkadaşlar geldiler, burada günlerce çalışma gerçekleştirdiler. Mahalledeki hemşerilerimiz de anlayış gösterdiler. Herkesten Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ama bakın görüyorsunuz, alanı tertemiz yaptık, tertemiz çıkıyoruz.
Başkanım, Altyapı bir şehrin aynasıdır bence. Allah sizden razı olsun. Şahsım ve mahalle sakinlerim adına teşekkür ediyorum Sivas Belediyesi'ne, Doktor Sayın Adem Uzun.
Allah razı olsun. Sağ olun muhtarım. Çok sağ olun.